Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir araba tanıtalım dedik. Hem arabayı ben inceledim. Memlekete geldik. Hem dedim bir YouTube'a video çıkartalım. Bayağıdır video çekmiyorduk. YouTube'a dedim video çıksın. Karşımızda byd Dolphin 60 kW'lık versiyonu, 427 kilometre menzili var. Büyüğü Atto 3'ten 7 kilometre fazlası var diyebiliriz. Bu tabii bir şey sağlıyor mu? Ufak tefek menzil şeyleri sağlıyor, ayrıcalıkları tanıyor bize. O da ufak ama şehir içinde. Biz şehir dışında şehir arası bir yolculuk yaptık. Aracı şehir içinde çok nadir kullandık. Bunu anlatmamın sebebi de video çekmemin asıl sebebi de şehir dışında yolculuk yaparken elektrikli arabalarla nasıl bir menzil kat ederiz ve düşük menzilli araçla nasıl yol izleyebiliriz? Bu sayede sizlere de faydalı olmaya çalışacağım ve anlatacağım da aynı zamanda. Aracımız byd Dolphin 60 kW. Gördüğünüz gibi hepsi sineklerle dolu. Şunu da söyleyeyim, biz Kayseri'den İstanbul'a gidiyoruz. Bu yolculukta siz de bizlere eşlik etmenizi istiyoruz. Yaklaşık Kayseri İstanbul arası 850 kilometre. Kayseri Yahyalı ilçesinden %80 şarjla çıkış yaptık. O anı çekemedim ve o andan sonrasını sizlere kayıt altına alacağım. Şu an biz burası Niğde Ankara otoyolu. Daha geldiğimiz yaklaşık zannımca 200 kilometre falan bir yol geldik. Aracımızı şöyle tanıtalım. Dediğim gibi arabada her şey var. 360 kamera, ADAS sistemi var. ADAS sistemi aracın içine geliyor. Paketle veya parayla değil. Çok da biliyorsunuz 30 bin lira ücret karşılığında ADAS alınabiliyor. Bunları size çekeceğim. Arabada 360 kamera var dediğim gibi. Arabanın içi elektrikli koltuklar, ısıtmalı koltuk, ısıtmalı direksiyon var. Soğutma yok araçta. Araçta 12.3 inçlik multimedya ekranı, 5.6 inçlik küçük bir panel bulunuyor. Aracın içinde şöyle çekelim size. Araçta yük dolu, o yüzden de pek aracın içini değil de kokpiti size çekmek istiyorum ayrıca. Bagajımız yük dolu, bagajı da çekmek istemiyorum. Aracın zaten bagajı yok, onu söyleyeyim. Çok küçük bir bagajı var. Yani hatchback'ten daha küçük bagajı var diyebilirim. Yolculuk boyunca sizlere kısa kısa videolar çekeceğiz. Biz %80 şarja çıktık. Şu anki menzilimizi de size gösterelim.
Şu an görünüyorsa %47 şarjımız var. %80'le çıktığımızı söylemiştik. 202 kilometrede gider diyor. Aracın içinde devam edelim. Aracının içindeyiz arkadaşlar. Bu aracın zannedersem Comfort modeli olması lazım. Bir de bunun Design modeli var. Design modelinde tavanda cam tavan var. Yani panoramik cam tavan. Burada hızlı şarj var. Bu araba da yok. Ama fiyatına göre baktığımızda bu araçta yine dolu bir araç. Modlarımız var. Sport, Eco, Normal. Burada kış modumuz var. Bu rejenerasyon. Şu an biz standartta kullanıyoruz. Şehir içinde hike'da kullanılıyor diyebiliyorum. Bu da benim ilk elektrikli araç deneyimim. Memnun kaldığım özellikler var. Memnun kalmadığım özellikler var. Bunları da yol boyunca sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şarj durumunda sizleri bilgilendireceğim. İlk şarj noktasında görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şimdi %36 şarjımız var. 153 kilometre gösteriyor. 120'ye sabitledim. Şu an ADAS'ta kendi gidiyor. Birazdan o uyarı verecek. Arada bir ben direksiyonu tutuyorum. O da kendi gidiyor. Birazdan uyarı çıkacak. Şimdi bakalım. Çıktı, tutun diyor. Sonra ben tekrar bırakıyorum, gidiyor. Burada gördüğünüz multimedya ekranımız. Bu aynı zamanda dönebiliyor. Onu da size göstereyim ama CarPlay'de ve Android Auto'yken dönmüyor. Bunu böyle buraya basarsanız şöyle dönmesi lazım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle dönüyor. Tekrar da bunu böyle yapabiliyoruz. Bunları direksiyon tuşunda şurada var. Oradan şurada şuna basınca da şurada çevresel görüş dediğimizde buradan da gördüğünüz kameraları 360 kameraya ulaşabiliyoruz. Bunu buna tekrar basınca yine ana menüye geliyor. Öyle. Tekrar bilgilendirme için görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. 99 kilometre şarjımız %23. Gideceğimiz yere 57 kilometrelik bir mesafemiz var. Bakalım götürecek mi? Götüreceğini düşünüyoruz. Biz ilk şey yaptığımızda %10'la 20 kilometre civarı gittiğimizi hatırlıyorum. Geride de şarj etmiştik. İlk defa yaptığımız için de yolda kalacağız diye aslında korkmuştuk. Şimdi size şeylerden bahsedeyim, eksiklerden, yani eksik gördüğümüz hususlardan bahsedelim. Birincisi bu koltuklar uzun yolda Çok rahatsız. Yani rahatsızdan kastım boynunuz çok uyuşuyor. Hanıma vereyim de hanım çeksin beni. Gördüğünüz gibi böyle yaslandığımda da boynum boşta kalıyor ve rahatsız oluyor. Boynunuz bir süre sonra ağrımaya başlıyor. Şunlar Adas'a gittiğim için elim <laughs> rahat yani. Bu şeyler yan, ne derler işte, yan koltuklar mı diyeyim, ne diyeyim. Onlar böyle sizi böyle kavramıyor da böyle geniş alıyor gibi. Bunlar biraz daha iyi ama şu olayı BYD'nin düzeltmesi lazım. Tabi Atto 3'te ve Seoul DMI'da böyle mi? Onu bilmiyorum o hususları. Atto 3'te galiba aynısı var da Seoul DMI'da böyle mi? Onu bilmiyorum. Bakmadım, aracı incelemedim çünkü. Başka hususlarda aracın dediğim gibi bagajı az. Dar yani. Ama ek olarak da şunu belirteyim. Aracın elektrikli olduğu için aracın bagajının altında bir bölme daha var. İsterseniz oraya da küçük eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Bu güzel, avantajlı bir şey. Bunu beğendim. Açıkçası onu söyleyebilirim. Aracın içi çok geniş. Aracın içi ferah, rahat. Onu belirteyim. O yönden hiçbir şüpheniz olmasın. Mükemmel yani. Sadece bagajı yok aracın. O da hatchback araçlarda normal ama hatchback aracın bagajından bile dar diyebilirim. Yani gösteririm. Biraz yük var. Gösterebilirsem gösteririm. Hani tek şey yapmayayım. Kesin konuşmayayım, gösterebilirsem diyeyim. Biz şu an %120 km hız sabit. Klimamızı da buradan göstereyim. Klimamız da en son soğuk derecesinde açık. İki kademede ve bu şekilde yolumuza biz devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Farklı diyecek bir şeylerim yok. Şarjı durduğumda tekrar görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bazı hususlardan da bahsetmek istedim. Aracımızda şu an 120 km hızla, sabit hızla hareket ediyoruz. Aracın içi aldığı ses çok az, onu söyleyeyim. Yani bir dizel, bir benzinli motor gibi yeni nesil bile olsa çok az. Zaten araba elektrikli olduğu için arabada ses yok. Bu müthiş bir şey. Ayrıca belirtmek istediğim gibi şunu görüyorsanız bunda tabela okuma, adaptif hız sabitleyici, 360 kamera gibi bunun görüntüleri burada birleşiyor ve bu ekrana geliyor. Bu arada bu araçta şey de var. Çarpışma önleyici, ön çarpışma, geri çarpışma, Sol sağda bulunan kör nokta ikaz uyarı sistemi. Ondan sonra şehir içinde aracın kapısını açtığınızda sağdan veya soldan, arka veya ön fark etmeksizin kapıyı açma uyarısı bu ekrana geliyor. Söz söylemiyor. Bazı söyleyen modeller de var. Onu da söyleyeyim. Aracımız Dolphin. Burada gördüğünüz bunlar böyle Yunus balığından, denizin, okyanusun şeyinden esinlenmiş gövde tasarımı var araçta. Ben mesela bunun dolu modelinde burada hızlı şarj var. Burada değil de burada olmasını daha çok isterdim. Daha kolay ulaşım bence, yani bana göre. Daha çok anlatacağım size farklı bir şeyler yok. Araçta 6 tane hoparlör bulunması lazım. 30 şarjla 30 ses şarj diyorum, özür dilerim. 30 sesle tatmin edici diyeyim. Tatmin edici bir ses seviyesi var. Zaten 30'dan fazla çıkıyor ama 30'daki gibi ses alıyorsunuz. 30 ses seviyesindeki gibi ses alıyorsunuz. 39'a bile çıksa onu söyleyeyim. Ben tatmin ediyor mu? Ediyor. Aracımızın airbagleri yine 10 tane airbag var araçta. Rakiplerine göre kıyasla fiyat bandında baktığımızda gayet yeterli. Fiyat bandında. Yani 1290 lira olması lazım bu modelin. Tam emin olmamakla beraber şu an söylüyorum. İnternetten bakıp video yüklediğimde altta görebilirsiniz. Fiyat bandında alınabilecek bir otomobil menzili kıyasla. Yeni biliyorsunuz Opel Frontier, onun kardeşi Citroen C3 elektrikli Aircross çıkardı. Onların menzilleri 300. Yani onlarla kıyasladığımızda 1300 liraya da 1250 liraya da onlar satılıyor. Ama bunun 427 kilometre menzili var. Ondan dolayı onlara değil de bunu almanızı tercih ederim. Ya ben kendim olsam onu almam, bunu alırım. Çünkü menzil konusunda bana çok büyük avantaj sağladı. İlk defa kullanıyor olmama rağmen. Şu anda da %15 şarjımız kaldı. 33 kilometre gideceğimiz yere. İnşallah Dolphin bizi götürecek. Alacağız. En yüksekle basıyor. Yok, açılmadı çünkü kapımız kilitli. Böyle açtı.
Buradan gördüğünüz gibi geldi. Uygulamamızı açtık. Buradan QR'ımızı, şuradan QR'ımızı okutacağız. Enpara fatura tipi. <laughs> Fatura tipi de istiyor. Bireysel dedik. Dedik. Şu an şarj işlemimiz buradan başlatılıyor. Buradan da göreceğiz birazdan. Buradan. Şu an şarj oluyor diyor.
Gözükmüyor ki.
Buradan gözükmüyor demek ki şarj etmek için kullanıyoruz. Buradan gözüküyor %6, 110 kW, 110 kW olarak basıyor.
Elini böyle süper yapsam. Evet.
Gördüğünüz gibi biz de buradan bunları görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şarj işlemimiz bitti. Böyle bitirdik. %5'ten %85'e yaptık Astor'la. 10.99 TL 601 lira para tuttu. Bunu da belirteyim. Bu şekilde. <laughs> Evet arkadaşlar, %85 şarj yaptık. Gördüğünüz gibi 367 kilometre menzil gösteriyor. Allah nasip ederse bir kere daha şarja ya da iki kere daha şarja durarız. Yolda böyle. Burası Niğde Ankara Otoyolu. Klimamız da yine açık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bir sonraki şarjda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Sona doğru kendi yüzüme göstermek istedim. Birinci şarj molamızı bildiğiniz üzere Niğde Ankara otoyolu üzerinde atlı dinlenme testine vermiş %5 şarjla. Şu anda şarjımız %32. Daha da gider ama yol güzergahımızda Bolu Dağı'na doğru, Yeni Çağ'a, Gerede'ye doğru pek bir şarj noktası bulamadım. O yüzden şu an şarja gireceğiz. Hanım sağ olsun arabayı kullanıyor. İkinci şarjımıza da şu an gireceğiz. Bunu göstereceğim bilginize. Evet arkadaşlar, şu an Patlak Hocalar'dayız. İkinci şarjımıza durduk. Trugo'muzu bulduk. Buradan Trugo uygulamamıza gireceğiz yine. Trugo'nun da fiyatlandırmasını görebiliyorsanız şayet bu şekilde. Trugo'yu açtıktan sonra QR okutun diyor. İlk önce bunu alıyoruz.
Artık ses geldi zaten. Buradan da hemen QR'ı okutuyoruz. 11.82 TL'den şarja başlatıyoruz. Zaten %35 civarı bir şarjımız var. 136 kilometrelik. Burada bir şarj molası gibi bir mola vereceğiz. Hem bir dinlenelim. O şekilde tekrar şarj olduğunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, %58 yaptık şarjımızı. Ufak bir mola verdik. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Biraz daha şarjı Bolu çıkışında yapmayı düşünüyorum. İnşallah Allah nasip ederse. Ondan sonra sizlere durduğumuzda da daha biraz daha detay eklemek istiyorum. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Üçüncü şarjımız. Hatta ben 2 diyeyim çünkü ona yani kısa bir lavaboya gittik geldik. Tekrardan şarjımız %31, 130 kilometre gösteriyor ama bir şarj edeceğiz. İstanbul'a kadar inşallah bizi götürecek diye umut ediyorum. Şimdi burası Türsan Kaynaşlı bölgesi. Bolu Dağı'nı geçtikten sonra, özellikle Bolu Dağı'nı geçtikten sonra seçtim. Çünkü Bolu öncesinde dursaydım tekrar şarjda durma ihtimalim vardı. Ben dedim Bolu Dağı'nı geçeyim, ondan sonra giderim diye düşündüm arkadaşlar. Şimdi bir şarj arıyorum. Bakalım nerede. Evet arkadaşlar, arabamız şarj oluyor. Şarj olurken sizlere biraz daha detay vereyim dedim. Araçta anahtarsız giriş çıkış bulunuyor. Bilginiz olsun. Boş özelliğinde bile geliyor. Kusura bakmayın, yoldan geliyoruz. Aracın burasında Type-C şarj aleti yeri var. Görünmüyor şu an. Işıkları dokunmatik. Böyle burası da arkası böyle. Burası da böyle bagaj kısmı. Biz doldurabildiğimiz kadar doldurduk. Buranın altında şurada çekince ek bir bölmede geliyor. Elektrikli bagajımız yok. Buradan tutup indirmeli bir bagajımız var. Buradan böyle.
Yani boş olsa bile dolu gibi özellikleri olan bir araç. Aracımız zaten şu an %82 oldu. Bizi İstanbul'a kadar götüreceğini düşünüyorum. %31'den %82'ye getirdik. 354 kilometre menzil gösteriyor gördüğünüz gibi. Bu da bizi muhtemelen İstanbul'a kadar götürür diye düşünüyorum. 200 kilometre yolumuz var. İstanbul'da inşallah gittiğimizde tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, %34 şarjla evime gelmiş bulunmaktayım. Aracın gidişi gayet iyi. Her şeyden çok memnun kaldım. Tavsiye eder miyim diye soracak olursanız, eğer 3 kişilik aileyseniz tavsiye ederim. Güzel bir deneyimdi. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.